Kırık kızlar için ilişki yüz bir. ERKOlarla nasıl tanışılır? Üniversite ikinci sınıfta festival gibi bir şey vardı. Orada çalışmıştık arkadaşlarımla, sonra bu çocuğu beğendik. Üniversite, festival, kulüp, etkinlik, buralarda erkolarla tanışılır ki eniştenizle biz de tiyatro kulübünde tanışmıştık. Ben sürekli yüzüğümü takmayı unutuyorum. İşte ben de böyle kırık bir kızım. Hani manitayı yüzük diye darlayıp onu sürekli takmayı unutmak kırıklık işi. Voleybol oynayan arkadaşların arasına gidip ben de oynamak istedim. Özgüvenin için takdir ediyorum. Şahane bir tanışma yöntemi. Devam ediyor. Bir süre sonra tüm arkadaşları oyundan çıkmış ve o ikisi baş başa kalmışlar. Ve Erko arkadaşlarına demiş ki bana hayran kaldığı için oynamaya devam etti. Ay bir kere de şaşırtın Allah'ım ya. Özgüvenin için tebrik ederim. Bu inanılmaz bir tanışma yöntemi ve herkes bunu yapamaz. O da arkadaşım sevgilisiyle buluşacaktı. Yanına birisi daha gelecek. Beni tek bırakma dedi. Tüm kırık kızlarıma böyle bir oda arkadaşı diliyorum. Ben de gelirim ama hiçbir şekilde Instagram numara vesaire istemesin, ilişki istemiyorum demiştim. Kızlar siz de hiç şaşırtmıyorsunuz bu arada. yirmi bir Ekim'de dördüncü yıl dönümümüzü kutlayacağız mı? Arkadaşının manitasının arkadaşıyla olur. Bir düğünde sadıç oldum, o da sadıçtı. Bir erkoyla düğünde tanışılır. Halay çekerken falan yanına gidersin, hop bir anda birlikte halay çeker. Tanışmayı hallettik. Peki kızlar size soruyorum. Bir erkoyla nasıl flört edilmez? D M kutuma bekleniyorsun.